Şimdi tamam. Ben de senin kameranı da görmeyeyim.
Benim kamerada mı görünüyor? Onu da mı
Yo yo, şeydir, sana o sana yakındır ya.
Tamam.
Ha, burada görüyorum. Ha, burada görmüyorum.
Tamam.
Tamam.
Aklımda hiçbir şey yok.
Ya şeyde başla. Bir önceki videoda hatırlıyorsunuz tabelamızı. Bak şimdi nerede olduğumuzu Ozanlar'da başlayıp sonbaharda Eylül ayında Timur Medya ile birlikte sıra sıra bu köyleri size çekmiştik. İşte şimdiden bu işte bundan sonra da öbür köyleri çekeceğiz.
Bir gireyim bakalım.
Aha.
Üstün başım nasıl abi?
İyidir.
Biraz açayım, hava biraz
İstiyorsa açabilirsin.
Şunu sileyim, bu kadar boşa çekeyim.
Ben o tarafa geçin bakalım. Beni gör. Ha. Yer iyidir senin yerin.
Bir adım daha gel abi.
Tamam. İşte benim boyumu da hesapla.
Tamam. Yok, boyun çok yukarıda zaten. Tam ayağından aldım.
Tamam.
Şöyle.
Tamam. Herhalde başladı. Yine de sen de bak. Başlamış değil mi?
Başlamış, başlamış. Haydi bakalım, bismillah.
Ha, bismillah.
Çok değerli arkadaşlarım, kıymetli izleyicilerim, kanalıma yeniden yeniden hoş geldiniz. Bakalım bu güzel havada şimdi hiç vakit kaybetmeden güzergahımıza koyulalım. Bunlardan çıktık geldik, izlemedin mi Cuma Çay?
Ben şantiyede duruyordum onun için.
Hangi şantiyede duruyorsun?
Bu şantiyede.
Ha, şurada.
He.
Köpekler kovaladı bizi orada. Sizin şantiye mi oydu? Sen ta oradan buraya yürüyor musun?
Yok, böyle kendime şimdi bir şey yok. Şimdi açıktayım.
İyi yap. İyi yapmışsın. Havada tatlı.
Yazın yapıyorum. He. Bir eve gidip kahvaltı yapalım.
Vallahi daha köylere gideceğiz. Daha başlangıç yapmadık. Burada bir başlangıç aldık. Akşama kadar bizi ne bekliyor bilmiyorum.
Cenab-ı Allah işinize kolaylık versin, kolaylık.
Yollar nasıl o taraftaki köyler?
Açıktır, açık, Valla yani pek bir şey Özveren'e kadar açıktır.
Açık mı? Arabayla sıkıntı yok değil mi? Hı hı. Özveren güzergahımızda mı abi? Evet.
Çünkü Karabey var ya, abim biliyor.
Hı hı. He, o biliyor. Ben yabancısıyım da o buraların yöresini bilir.
Ha, yok, biliyor, biliyor. Zaten Özveren'e gittim mi açık olmadığını o size söylüyor.
Sırasıyla o köylerin ismi bana söylesene.
Heh?
Sırasıyla Özveren de Karanevi sonra Duju Turcun Türkçesi neydi?
Tuju, Akçay, He.
Akçay. Ondan sonra köy
Molali,
Molla Ali'nin Türkçe şey Kürtçesi Rebena.
Rebena.
Sen söyle hem Türkçe hem Kürtçe öyle sıra sıra söyle bana.
Ondan sonra yukarı Pamuktaş, Bruk.
Onun Kürtçesi Bruka.
Ha Bruka.
Tamam, öbürü
Aşağı Pamuktaş, Zeyt.
evet Zeyt. Tamam.
Abu Zeyd he.
He, orada Dumanlı'ya gideceksiniz. O da Gezgez.
Gezges de Gezges biraz he tamam Gezges de güzel hatta.
O Dumanlı'dır onun ismi.
He Dumanlı.
He. Ondan sonra Beşbulak var, Sabuncu.
Savuncuya yok, biz Savuncuya gitmeyiz.
Zaten oraya kadar gideceksiniz.
Şeydir en son köy davanın ismi nedir?
Valla onun
Türkçesi?
Bilmiyorum. Ben korucuyken hepsini biliyorum. Ben 10 sene devlet asayiş görevli yaptım.
<laughs> Sen korucuydun. He tamam. Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Hadi Allah kolaylık versin.
Hadi kendine iyi bak.
Abi selametle.
Allah işinizi rast getirsin.
Hadi hoşça kal. İyi yağmış değil mi?
He.
Merkezde bu kadar yok. Burada muhtemelen bir 15 santim kar var.
Ya burası Çemçe Yayla'nın etekleridir.
Çemçe Yaylası'nın etekleri burası.
Evet.
Şu karşıdaki o sıralı dağlarda Çemçe Yaylası oluyor değil mi?
Tabii bunlar hep Çemçe Yaylası, öbür tarafta Kağızman zaten.
Oo, dondum.
Evet.
Kıymetli izleyiciler, Cuma Çay'dan geldik. Hemen şimdi dönüşümüzü aldık. Hangi köylerimiz var güzergahta? Ben isimleri unutuyorum. O yüzden tabelanın önünde yapmak istedim size bu açıklamayı. Şöyle, şöyle mi? Kaç tane al? Ben daha çek.
Çektim, çok çektim.
Ha. Bir de şöyle yapayım.
Tamam yap. Tamam.
Hatırlık.
Burada da bir anonsluyu almayalım yoksa.
Yok, şöyle gidelim abi.
Özveren tabelasına geldik. Çok fazla havaya bakıyor. Dur ben orada durum, sen ayarla.
Ha, çok havaya bak.
Aha. Hemen bizi gören köyün köpekleri de bizi karşılıyor. Evet sevgili takipçilerimiz, hemen ilk köyümüzde Özveren köyün Karanebi.
Neydi? Kara?
Karanebi.
Kara Nebi de aslında Kürtçe bir isim değil gibi. Kara Nebi.
He.
O da Türkçe.
He yani.
Belki Arapçadır. Kıymetli izleyiciler, ilk köyümüz olan Özveren'e geldik. Hemen vadinin arasında güzel, şirin bir köy. Yolu da güzeldi. Yollar açıktı. Çok şükür en çok korktuğumuz konulardan birisi de oydu. Arabayla gitmekte zorlanır mıyız diye. Şu ana kadar yol zorlanmadık hiç. Abi kamerayı almam lazım şöyle girerken. Biraz daha şöyle yap. Ondan sonra bırakacağım akşam için.
Tabii saat 2'de bırak.
He.
Önce de seni tanıyalım.
Yapalım abi. Ben abi iş üzerinde konuşturmak istiyorum.
He, tamam önce ilk etapta kendine bahsetsin ki şu anda izleyenler kimdir?
Böyle röportaj gibi Onu yaparız. Abi sen böyle şey olsun. Hareketli olsun. Yoksa çok durağan olduğu zaman biraz ağır kaçıyor. Geleceksin değil mi?
He.
Gidip getirecek, gidip getirecek.
Tamam o zaman dur. Tamam abi dur. Şöyle yapalım.
Hikmet abi gel sen de arkama geç.
Sen de otur.
Evet.
Abi hoş geldiniz. Ha.
Abi buna ne diyorsunuz siz?
Ot.
Hayır hayır, şuna.
Merhaba, merhaba.
Abi hoş geldin.
Ha biz de dirgen deriz buna.
Evet, dirgen. Ben de yazın otları bu tırmık var ya. Tırmıkla topluyoruz köpeklerin yanında.
Şu çadırın arkasındaki.
He.
O artık eski usul ama en güzeli de o değil mi?
Tabii en güzel.
Abi şimdi şunu soracağım.
Artık o.
Buraya dökmedin. Buradaki hiç basılmamış yere döktün. Onu niye yaptın?
Bak burası artık kirlenmiş.
Evet. Ama orası da hayvanlar çok soğuğa basıp biraz hasta etmez mi?
Yok yok, soğuk olmaz onlara.
Arkadaşlar da mı Tamam.
Evet, onu da tanıyalım.
Buna bırakacağım.
Abi o zaman bir de sizi tanıyalım. Buralısınız değil mi?
Tabii abi buyurun. Hoş geldiniz köyümüze.
Şöyle ben yanınıza geleyim de daha güzel bir
Tabii hoş geldin abim benim.
Dur ben
sohbet havasında olsun.
Hoş geldin abim benim.
size bir çay hazırlayayım. Bir çay için bak.
Abi Allah razı olsun, ilk köyümüz.
Tabii bir çay içeceğiz.
Daha bir 4-5 köye daha gideceğiz. Günler de kısa malum. Bitirmeye çalışıyoruz. Nasip olursa belki dönüşte diyeyim ama bitirmek lazım abi.
Ya bir çay.
İnşallah başka zaman. Aslında ben var ya senin şöyle başlı başına bir belgeselini çekmek isterdim de. Şimdi köy gezisine çıktığımız için o artık başka bir zaman. Ama aklımda bir gün eğer uygun bir zaman bulursam sırf senin bir belgeselini çekmeye geleceğim.
Vallahi tamam gel biz burada, koyunları da burada daha güzel çekeriz.
İnşallah. Abi bir de sizi tanıyalım. İsa abim biraz kendinden bahsetti.
Ben İsa amcanın yeğeniyim.
Geçiyor. Kaymakam gelmiştir. İyi miyim abi? Bana bir bak oradan. Uzak mıyım biraz?
Vallahi biraz uzaktır. İstersen ben geleyim oraya.
He, gel biraz şampiyon.
Burada iyi mi? Biraz havaya bakıyor sanki.
Yok iyi.
İyi mi?
Tamam.
Tamam.
İyi ya.
İyi, size sıkıntı yok.
Çekimde mi bir baksana.
Her çekimde. Bu lamba yanıp sönünce de çekim yapıyor değil mi?
He, saniye işliyor mu orada?
Kırmızı. Her saniye işliyor. İşliyor, işliyor.
Evet, tamam.
Başlayalım.
Başlayalım.
Özveren'i bitirdik.
Hı hı.
Şu anda ikinci köyümüz Akçay.
Evet. Kürtçe ismini bir daha bir söyle.
Duju.
Dujo.
Evet, Duju.
Evet.
O harfi.
Kıymetli izleyiciler, Özveren köyünü bitirdik. Çok güzel çekimler aldık. İkinci köyümüze geldik. Akçay, Kürtçe ismi Dujo. İnşallah doğru telaffuz ediyorumdur. Sırasıyla gidiyoruz. 4 köyümüz kaldı. İkinci köyümüz Akçay. Hadi bir geçelim bakalım. Orada bizi ne sürprizler bekliyor. Bir de oraya girelim. Abi hiç kara bile basılmamış burada. Hikmet abi. Pardon, Hikmet abi demeyeyim değil mi?
Değil, fark etmez.
Bir daha baştan alayım da. Abi ablamın
Abladır, o görüntüye girmez.
Timur abi miydi?
Ya da konuşmuş olmaz ya.
Tamam.
Şey, Akçay'a geldik.
He, tamam dur. Senin sesin girmesin abi.
Abi bu köyde pek kimse de yok gibi ya. Yani caminin içerisi falan karla dolu, hiç ayak izi de yok. Birkaç hayvan izi var ama Mete abi burada kimse yok. <laughs> Akçay'a geldik ama biraz böyle hayvanları beslemişler. Biraz hayvan tezekleri falan var ama köyde pek kimse yok. Fazla kimseyi bulamayacağız herhalde. Şöyle bir daha bir bakayım. Denk gelmedi.
De Özveren köyünden sonra bu köyü de çekmek istedik. Halkıyla görüşmek istedik ama geldi köyün bütün siz de gördünüz her tarafını çektik ama insan yok. Burada da belli oluyor caminin girişi de herhalde insan izi yok.
Tamam abi.
Artık bizde bu kadar. Bir sonraki köye geçeceğiz.
Tamam. Özveren'de de güzel görüntüler almıştık ama burada da birileri denk gelirse güzel bir sohbet yaparız demiştik. Çünkü hani köyleri sadece gelip geçerken çekmek biraz dediğin gibi korsan bir yayın gibi oluyor. İçinde insan. Şöyle yavaştan gidelim, belki çıkana kadar birisi denk gelir. Ne dersin?
İnşallah.
Bir gidelim bakalım. Beni mi yiyeceksin lan? Durma oradan gel. Gel seninle sohbet edelim. Beni yiyecek.
Çeşme başında ablayı gördüm. Gerçi kameramız o zaman kayıtta değildi. Söyledim, dedi beyimi çağıracağım. İnşallah gelir.
Bir gelsin ya, gelirse bir sohbet ederiz en azından.
Abi geldi sipariş üzerine bir tane köylümüz geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba abi.
Dur abi sen devreye gir.
Gireyim abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Ya köyünüzü ziyarete geldik, kimseyi bulamadık. Merhaba abi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ben Nuri. Soktu biz geldik dedik bir şöyle hayvanları bir görüntüleyemedik. Olsun.
Bir de ezan okunuyor demin baktı camın girişi iz yoktu.
Ya köyde nüfus yok, kimse kalmayınca.
Yok, millet geliyor ya şu anda imam olmadığı için
Kıldıracak kimse de yok, herkes evinde kılıyor. Ben de öyle tahmin
Merkez sistemdir değil mi?
Camiye gidecek biraz soğuk, sıcak olduğu için. Abi bir çay içseydik.
Abi çok teşekkür ederim. Sizi de üşütmeyeyim. Siz sıcak yerden çıktınız.
Allah işiniz rast gelsin.
Hemşehrilerinize, memleketlerinize ne söylemek istersin? Bir selamını alalım ondan sonra.
Abi herkes inşallah millete, vatana, her şey bu yeni yıla hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın katıldığın için. Allah razı olsun.
De Akçay köyünde size aktaracağımız bu kadar.
Yani yok, ben onu dedim, senin için söyleyeceksin.
Görüntülerle bana da bana da bana da bana ben için de.
Tamam. Tamam değerli izleyiciler, Akçay Köyü'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sağ olsun abimiz bize renk kattı sohbetiyle.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yoksa biraz daha sönük kalacaktı. İyi ki geldi. Çok teşekkür ederim abi yeniden.
Her şey için sağ olsun.
Şimdi bir sonraki köye gidelim bakalım orada bizi neler bekliyor.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Allah işiniz rast gelsin.
Denk gelsin.
De alayım belki unutabilirim.
Ha, Dinçer Demirkan.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Abi çok teşekkür ederim.
Tamam.
Pamuktaş. Kaçıncı köydeyiz abi?
Ha, dördüncü köy olması lazım.
Evet, kıymetli
Pamuktaş, Pamuktaş bir de öbür ismi Biruka.
Buruka. Kıymetli izleyiciler, dördüncü köyümüz olan Pamuktaş'a geldik. Kürtçe ismi Burruka. Çok güzel bir köye benziyor çünkü şurada tam karşıda birazdan da gideceğiz. Camisi var, böyle kutu gibi küçücük böyle bir camisi var. Sanırım da hayvanların da otlama zamanı geldi. Orada hayvanları otlatmaya çıkarmışlar. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben seni tanıdım.
Dedik hayvanları yeni
Merhaba.
Merhaba, hoş
koyuyoruz.
Kolay gelsin.
Sen yeni mi getireceksin hayvanları?
Valla hayvanlar yeni geldi.
Vallahi tam üstüne denk geldi. <laughs> Bir çekelim o zaman şöyle güzel bir
Evet, çekelim.
Sen abini izledin.
görüntü alalım.
Bir önceki videoda abini izledin.
Evet, izledim.
Şimdi dedik sen çıkmamışsın, şimdi sıra sende.
Sıra bende.
Sen şimdi küsmüştün. Ben niye yokmuşum?
Bu taraftan gelecek hayvanlar.
Hemen dedim.
O taraftan mı gelecek?
Ay ay bari.
Baklık ne yapıyorsun lan? Anam eller buz gibi olmuş. Üşüdün mü?
Ya, yok,
Babana yardım et.
başlayalım.
Dur abi. Heh.
Ha, onlar da vardı bana daha. Yani bunları koyunlara götürüyoruz. Hayvanlar için. Baba
Yukarı Pamuktaş'tayız arkadaşlar. Dünya küçük, Ağrı daha da küçük. Cuma çay videosunu çekerken dere kenarında Çoban abiyle sohbet etmiştik, hatırlıyorsunuz. Şimdi onun köyüne geldik. Şansımıza da o abinin kardeşiyle karşılaştık. Kendisi de bizi tanıyormuş. Öyle olunca daha güzel de bir çekim oldu. Hayvanlar da güzel yemlenirken bir sohbet edelim dedik. Ondan sonra da çekimlerimize devam edeceğiz.
Bir tane tek var.
Orayı çekelim. Okul var mı?
Okul da şu.
Ha, bir orası bir orası köyün içinden, ondan sonra biz
Köyün
Karşı ev.
orayı çek.
geneli neresi en kalabalık, öyle bir çekelim, millet desin aha benim evim burası, aha şurası, aha burası.
Ya zaten köyün hepsi bu.
Nereli?
Görünen o işte.
Valla köyün hepsi arkada da bir iki ev.
Şurada bir öbek var.
Arkada var, o da görün.
Peki anı olarak mesela bir yer var mı? Böyle diyelim bak herkes tanıdığı bir yer, bir çukur olur, bir çeşme olur, bir evet.
Valla mesela caminin oraya bir gidin çek.
En bilineni cami.
Evet.
Aynen cami güzel.
Herkesin bayramda seyranda toplandığı yer cami.
Mesela bizim köyde şey görünüyor. En bilindik yer şey tepesi.
Şey,
Aynen öyle.
Anıdır. Herkes orayı bilir.
Aynen öyle.
Sizin de öyle var mıdır böyle?
Öyle bir ihtiyaç yok.
bir de şip var, bak şip o.
Yok he. O şip o yukarıda tek yayla gitmek lazım.
Bir şip var.
Hava bozmaya başladı ya.
Evet.
Yağacak gibi değil mi?
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Burada kalmadan.
Peki bütün köylü şey yapıyor mu?
Abi.
Bütün köylü hayvancılıkta küçük baş mı şey yapıyor?
Aynen
Evet,
Evet.
aynen, hepsi küçük başaydı.
küçük başı.
He.
Abi sen bana numaranı bir ver.
Tamam abi.
Isındım be. <laughs> Neydi abi o buruka öyle ya? Tepenin başı buz gibiydi. Buraya geldik 5 derece fark etti sanki.
Aynen.
Buruka'dan çıktık değerli izleyiciler. Aşağı Pamuktaş'a geldik. Buranın bir Kürtçe ismi var mı abi?
Zeyt.
Zeyt. Biri yukarı Pamuktaş, biri aşağı Pamuktaş. Türkçe isimleri aynı ama Kürtçe isimleri, Kürtçe isimleri bambaşka.
O Buruka, burası da Zeyt.
Buruka ve Zeyt. Şimdi gideceğiz. Burada hava biraz daha sıcak olunca işleğimiz biraz daha arttı. Hadi geçelim bakalım. Bu köyde neler bekliyor bizi, bir de onu görelim.
Şimdi bu koyunlar var, hiç kimse de yok.
Olsun.
Orada bir tane şey var, bak abi var. Bir şeyler hazırlıyor. Onun yanına kadar gidelim. Gel gel, burada da şey var.
Biraz işim var, yoksa sohbet ederdim.
Selamünaleyküm.
Selam.
Nasılsınız abi?
Nasılsın abi?
Hamdolsun.
Ama bize namazını kılak gelek değil mi?
Ben de şöyle camiyi kapatmadık değil mi abi?
Minareyi kapatın ama ben tam şimdi iyi. Tamam, Tamam.
Şöyle iyi.
Ha. Tam başla.
Kıymetli arkadaşlar, aşağı ulan köyün ismini unuttum.
Aşağı Zeyt.
Tamam, kıymetli arkadaşlar, Zeyt'te aşağı Pamuktaş'ta çok karizmatik, çok yakışıklı bir abimle tanıştım.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ezanı yeni bitirdik. Kendisi camiye giderken durdurduk. <laughs> Allah inşallah günahlarımızı affetsin. Abi namaza alıkoymayalım.
Amin, amin.
Neyse bir 10 dakika sonra kılar.
Amin, sağ Evet.
Abi merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş gelmişsiniz bizim köye. Nasılsın? İyisin.
Hamdolsun, teşekkür ederim. Dördüncü köyümüz, en sonunda karada yakalandık.
Evet.
Kar da yağdı bugün.
Evet, doğru.
Sizi tanıyalım abi.
Ben Efendi Hamo. Bu köyde yaşıyorum.
İsminiz Efendi mi?
Efendi. Evet.
Çok güzel bir isminiz varmış.
<laughs> Teşekkür ederim.
Efendi ismini ilk defa duydum.
Evet. Bir şey yapmam da işte bu bizim devlette de bunu yani her
Biraz takip de etmedin mi? Haberin olmadı mı kayıt yaptım?
Bize söylemediler. Zaten muhasebeci olduktan sonra takip etmedi ki.
O zaman bilgisayar ne arar, kayıt ne arar değil mi?
Ya bu kuru kursağı şikayet mi etmek lazım, ne etmek lazım diyor.
Evet.
Bunlar vermesi lazım diyor SGK girişimiz yapar.
Abi onu ispat etmen lazım. Onu da artık kurumdan yaz.
He, vardı, ispat etmiş, hepsi karşı bende mevcut bunlar.
Olmadı bir de mahkemeye ver.
İşte mahkeme vermemiz lazım. Yoksa ben şu anda emekli oluyordum.
Daha olamadın mı emekli?
Olmamış şey. Ya işte o yüzden olamam. Giriş yapmadılar.
He.
Bana gitti müdür dedi ki 2 sene faydalanabilirsiniz. 2 senede ben de kabul etmedim.
Evet.
24 sene hizmet etmişim. Nasıl 2 sene faydalanacağım dedim.
Oo, olmaz canım, olmaz.
Ben onda evraklarda onlar elinde aldım. Yoksa şimdi emekli oluyordu.
İnşallah.
Şeyde- Sağ olun.
Akrabalarına bir selam söyle gidelim.
Vallahi herkese selam söyle. Bütün ümmet Muhammed selam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Selametle. Çok sağ olasın. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Heh, güzel.
Selamünaleyküm. Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Geç, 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 geç.
Geçiyordu, buradan da su geçiyor.
İzlenir ya, inşallah izlenir.
Ama şu açıdan iyi oluyor. 5 tane ayrı ayrı video yazıp yapıp 300-500 izlenene kadar bir tane yap 6000 izlen abi.
Tabii evet. Yani burada bir sürü köy var. Gerek izlenmesi lazım.
Fazla köy
Bizim köy de tam ortada kalmış.
Sizin köy de hakikaten arada derede bir yerde kaldı.
He ya tam He.
Bak, dolanıyoruz etrafını ama.
<laughs> Bunun da Kürtçe ismi Davan'dır. Türkçesini bilmiyorum. İnşallah tabela vardır bu tarafta. Burada bir kişi bulsaydık iyiydi ama yoksa da böyle sağa sola çekelim gideriz.
Çıkar belki biri be.
Dur, bunun Türkçe ismi burada var mıdır acaba? Yok. Selim Abubakar Nur Cami. Hiç köyün ismi yok.
Buradan bakarız ya.
Ha.
Sen Türkçe ismini de mi bilmiyorsun?
Yok, Türkçesi zaten bilmiyorum. Ben Kürtçesini biliyorum. Davan'dır da.
Tamam.
He. Türkçesi nedir bilmiyorum.
Mahallesi diyor.
He, konak olabilir. He, he da o çocuk da ata binmiş ya da ben konakta gelmiştim. Hadi ileride.
Döndük. Evet, buradan sola geldik. Şu gerideki 5 bulak.
He.
Onun ilerisindeki
He, doğrudur, konaktır, konaktır.
Molla Osman var ileride.
Molla Osman değildir.
Yo, bu konak şu an.
Ha, burası konak evet.
Evet, konak burası.
Hayır, camın önünde bir anons yap. Söyle son köyümüz.
Abi bak orada bir delikanlı var.
Selam aleyküm.
Sana baktık ya, gel bir video
Gel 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 gel. Gel gel gel, medyatiksin sen belli.
Çokçusun sen böyle. Lantırlı.
<laughs> Sen o şeyini çıkarsana. Tripodunu.
He?
Tripodunu çıkart, hazırla, anonsunu yap. Biz şu anda şeydeyiz.
Onunla beraber yaparım ya.
Yok yok, öyle ayrıca yap. Ondan daha güzeldir. Camın önünde yapalım.
Yok, hiç yapamazsak çıkışta yaparız.
He? Var mı baban evde?
Ya ne yapacağım babasını, hep ihtiyarları çektik zaten. Delikanlı adam lazım bize.
Şu anda da biz şeydeyiz. Bunun ismi Konaktı değil mi?
İhtiyarlara yer yok.
Kürtçe ismi Davan.
He.
Molla Osman mı?
Molla Osman?
Molla Osman Konak mezrası işte.
Ha, burası Molla Osman.
Molla Osman hangisiydi? Molla Osman. O nedir? Kürtçe ismi nedir?
Gomuk.
Gomuk he, Gomuk he.
Ha, Molla Osman. Ha, burası oranın mezrası he.
He.
Konak. He,
Onun mahallesi.
Ne için abi bu? Hoş geldiniz.
Ya bizim YouTube kanalımız var. Tamam.
Tamam.
Anadolu Zamanı Timur Medya. Daha önce de çekmiştik bu yöreyi de, hem Cumaşehir tarafı hem Dormeli tarafı. Şimdi de bu tarafta bir çekmeye başladık.
Tamam.
İşte son köyümüz de burası. Öyle çeke çeke geliyoruz.
Karşıda Molla Osman mı?
Aynen abi.
He, Gomuk.
Bu yol Molla Osman'ın içinden mi geçiyor?
Yok.
Yok, şuradan bak.
Önünde geçer de Molla Osman biraz şeyde kalıyor.
Ha, bu yol böyle kıvrılıp gidiyor.
Aynen.
Davan onun mahallesidir he.
Mezrası aynen.
He.
Ha, tamam. Burası oranın mezrasıymış.
Evet.
Aynen.
Gel biraz muhabbet edelim ya.
Caminin önünde mi?
He.
Tamam. Dersin son köyümüz Davan, Molla Osman. Ondan sonra Konak, Konak da yeterliydi. Molla Osman hiç değil mi?
Herhalde izlemiştim daha önce ya. Dormeli'ye falan gittim.
He he, Dormeli evet. Geçen sene çekmiştik Dormeli.
Gördüm sizi abi.
Evet.
Şöyle geçsene bir açıyı ayarlayayım.
İstiyorsan Nuri Bey, Nuri Bey. Gel gel. Buraya gel. Hem ev de görünsün. Direkt cami görünmesin. Direkt cami görünmesin. Heh.
Hemen bir dakika çeker geçer.
Burada mı bekliyorum ben?
Açını şey yapsın da. Açını ayarlasın.
Az şöyle soluna kay.
Tamam.
Heh. Geçiyor. Konakköy desem bilmezler o zaman, değil mi?
Yo, Davan de yeterlidir. Davan, Konak de yeter. Molla Osman hiç katma. He, Davan, Konak.
Bana bak bakayım abi, iyi miyim? Bak şurada kaldım.
He, son köyümüzdü. İşte çekiminde son köyüne denk geldik. Biraz yolun ortasına getir. Getir, getir, getir.
Ha, şimdi biraz sağına kayabilirsin. Heh, bana da yer kalır azıcık. Hepsi giriyor. Tamam, şimdi daha iyi oldu.
Kayda başladım. Ha.
Heh. Kayıt şeyde miyim? Kadrajda mıyım?
He he.
Heh, tamam. Son güzergahımız, son durağımız Konak'tayız arkadaşlar. Konak mezrasındayız.
Evet abi, hoş geldin.
Bir genç kardeşimiz denk geldi. Hep ihtiyarlar yeter, sıkıldık. <laughs> Bir de gençlerle muhabbet edelim. Nasılsın? Ne var ne yok? Kimsin?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın? Öner ben abi.
Memnun oldum.
Ben de abi.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet abi. Hoş geldin.
Ne güzel. Dur, sessiz al, ondan sonra devam ederiz. Heh. Şimdi seni tanıyalım.
Öner ben abi. Burada yaşıyorum.
Yaş kaç?
22 abi.
22.
Evet.
Ne iş yapıyorsun Öner burada? Gençler ne yapıyor onu soralım. Hep ihtiyarlara sorduk.
Çiftçilik yapıyoruz abi. Aynı köy işi yani.
Babadan mı devraldın?
Aynen. Öyle.
Genç arkadaşların kanalımı takip etmesini özellikle çok istiyorum. O yüzden nacizane böyle arkadaşlarınla paylaşırsan hem güzel bir hatıra bırakırız hem de biz güzel bir çevre edinmiş oluruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hadi Allah'a emanet. Hoşça kal. Bu ya.